Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde R G B L E D'i Arduino'ya bağlamayı göstereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimi ekrana sürüklüyorum. Breadboard'um, Arduino'm, R G B L E D'im. R G B L E D'in özelliği üç farklı renk yansıtması: yeşil, mavi ve kırmızı. Şimdi her renk için birer direnç alacağım. Dirençlerimi bacaklarla aynı hizaya taktığımdan emin olarak bağlıyorum. Şimdi sıra geldi kablolama kısmına. Kırmızı kablomla başlayabilirim. Sol başta kırmızı var. Aynı hizadan kablomu çıkarıyorum ve bağlıyorum. Bir diğeri için mavi, diğeri için de yeşil. Şimdi bir de katot bacağım vardı. Bundan da bir kahverengi kablo çıkaralım ve G N D'ye bağlayalım. Kablolama kısmım bitti. Şimdi kodlama kısmına geliyoruz. Hemen sağ taraftaki kod kısmına bastım. Burada işime yaramayacak kod bloklarını atıyorum. İşime yarayacakları sağ tarafa kendim sürükleyeceğim. R G B L E D'i kendi kod bloklarıyla kodlayacağım. Hemen sağ tarafa sürüklüyorum. Renklerin yandığını görebilmek için araya bir saniye bekle kod bloğu da koydum. Bunu çoğaltıyorum. üç rengim olduğu için aynı işlemi üç kere tekrar edecek. Bakın bu listeyi açtığınızda R G B L E D'i hangi dijital pinlere bağlayacağımızı görebiliyoruz. Biz on bir, dokuz ve altı numaralı pinleri kullandık.
Evet, şimdi renklerini de ayarlıyorum ve simülasyonumu başlatacağım. Kod kısmını kapatabilirsiniz. Simülasyonu başlat diyoruz. Gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.